Merhaba arkadaşlar, ben Mazlum. Bugün sizlere Zula'da çok güzel bir etkinliğimiz vardı. Hatırlarsanız arkadaşlar, kuantum etkinliğimiz vardı. Kazanan bir kardeşimize kuantum A U G yollayacaktım. Çünkü çok fazla yorum ona geldi arkadaşlar. Altın kuantum A U G. Şanslı arkadaşımızı seçelim şimdi. Hızlı bir şekilde. Bayağı bir beklettim sizleri, kusura bakmayın bu arada. yüz kırk bir kazamız var. Şimdi çekiliş için sayfamıza geçelim arkadaşlar. Kuantum çekilişi için. Şimdi arkadaşlar sayfamıza geldik. Ekleyen kardeşlerimiz burada. Herkesi ekledim buraya. Bir tane arkadaşımız burada rastgele kendisi şansını artık kazanacak. Fakat bir kardeşimiz Yaak olan baya bir destek olduğu için kanalımıza ben ona kendisine M dört yüz altmış sekiz fazladan yollayacağım. Kendisine özel bir hediyemiz oldu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi herkes burada ekli arkadaşlar. Kimse eklenmedi değil. Yavaş şekilde, sakin bir şekilde ekledim herkesi. Şimdi şansımızı deneyelim mi arkadaşlar? Kazanan kardeşimizi belirleyelim isterseniz, fazla bekletmeden. Şöyle bir çekiliş yapalım. Kim geldi? Ediza. Ediza kardeşimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun, kendisini tebrik ediyoruz. Quantum A U G altın kazandı bizden. Yalnız altmış dört kaza gitti. <laughs> Şimdi arkadaşlar Ediza kardeşimizi tebrik ediyoruz. Kendisini tanımıyorum etmiyorum cidden. Şöyle bütün arkadaşlık istekleri de kabul edin ben buradan. Power Ediza. Herkese ekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Klan isteği T R Samet. Çıkardık arkadaşlar onu. Şöyle Ediza kardeşimiz neredeydi? Kuantumunu yollayalım. Ana silahlardan A U G. Şöyle M dört yüz altmış sekizi bir yollayalım güzel kardeşimize. Bize daha çok destek olan kardeşimiz vardı burada. Yak. Şöyle elli üç K kuantum.
Dedik ve yolladık kendisine M dört yüz altmış sekiz kuantumu. Şimdi A U G'u da bulalım. Ben göremedim. Nereye gitti bu? Burada A U G'umuz. Şöyle Ediza kardeşimiz nerede? Ürünümüzü gönderdik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ne var bizim? Silah hediyesi olacaktım sizlere arkadaşlar. M P T'nin hediyesi var mı? otuz gün kime yollasak? Gönderdik. otuz günde Bero kardeşimize yollayalım. Şöyle otuz yaptı. Power kardeşimiz vardı. Geçen etkinlikte hata yapmıştı, eklememiştik kendisine. Kusura bakmasın kendisi. Şöyle otuz günde ona yolladık. <laughs> Şöyle otuz günde Maget askere yolluyoruz arkadaşlar. Şöyle şu arkadaşımıza da yollayalım. Başka kimler kaldı? Yeterli ölçüde var mı acaba? altı Z P'miz. Şöyle ip oraya yollayalım. yedi günlük yollayalım. Başka ne yollayabiliriz sizlere? Avuk gönderemiyoruz. M dört yüz altmış sekiz yollayalım. otuz gün attık.
yedi gün attık. yedi daha atalım şöyle. Çapı diye atalım. Eksik yollamayalım arkadaşlar. Fazla yollayalım. Eksik olmasın. Kaçırdığımız kimse olmasın. Olmasın. Etkiye kardeşimiz var. on dört günlük yollamış olalım ona da. Şöyle gönderelim. İte Muhammed. Ona da on dört gün yollayalım. Tüm gümüşle Z P'leri harcadık neredeyse. Şöyle çantamızdan geri dönelim. Şurada kar olan kardeşimiz vardı. Megatron'u yolladık. yedi günde arkadaşa attık. Samet Çelik. Fazla fazla yolluyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sorun değil. Eksik olmasın da fazla olsun. Önemli değil bizim için. Kar doksan sekiz bir arkadaşımız varmış burada. Kendisini unutmayalım. Şimdiki kar ama kar attık kendisine de. Şöyle fazladan yollayalım. Başka kim kaldı? Sanırım ya herkes aldı ödülünü. Başka açık olup da yollamadığımız yok arkadaşlar. Furkan kardeşimize bir daha yollayalım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki etkinliği ne yapalım? Siz karar verin. Yorumlarda bunu belirtin isterseniz. Yani etkinlik iki gün süre olacak. iki gün boyunca etkinlik olarak materyal de olabilir. Birer K. Sandıklar da olabilir. Kasada olabilir. Kuantum da olabilir. Seçim sizlerin arkadaşlar. Yorumda bunu belirtin. En fazla yorum gelen e, ödülü sizlere çekiliş olarak dağıtacağım. Umarım sevmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.